Merhaba arkadaşlar, ben Kozmos. 17 Haziran 2025. Arkadaşlar, İsrail ve İran arasındaki durum ne olacak? Bunu açıklamak istiyorum. Arkadaşlar, yakın bir süreçte İsrail ve İran arasında bir sahte barış olacağını düşünüyorum. Geçici bir ara dönem. Bu süreçte arkadaşlar Amerika'nın bir isteği vardı. Bu savaşla birlikte Orta Doğu'ya gelme çabası. Ve şu an gemilerini vesaire göndermiş durumda ve birçok şeyle de envanterle de artık yavaş yavaş Orta Doğu'ya yerleşiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu süreçten sonra neler olabilir onu söyleyeyim önce. Arkadaşlar bu süreçten önce bu sahte barış belki bir 30 gün, belki bir 40 gün, Temmuz, Ağustos gibi tekrar patlak verecek. Ve bu patlak veren savaşta arkadaşlar çok ciddi bir savaş başlayacak bu sefer. Bu seferki savaş durmayacak arkadaşlar. Şiddeti bugün gördüklerinizin belki 10 kat 20 kat daha fazlası olacak. Tüm dünyayı etkileyecek arkadaşlar. Ciddi derecede etkileyecek bu savaş. Size şöyle söyleyeyim. Muhtemelen dünyada da Dünya Savaşı da bu süreçte başlayacak. Yani 2026 yılına girdiğimiz gibi başlayacak. Burası 3. Dünya Savaşı'nın fitilinin başladığı yer olacak. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin de arkadaşlar 2026 Mayıs gibi ben Türkiye ve İsrail Savaşı'nın başlayacağını düşünüyorum. Tam bu tarihte resmi olarak. Bunlar sadece öngörüdür arkadaşlar. İlla kesin gerçekleşecek diye bir şey yok. Hani öngörülerimizi anlatıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelişmelere göre Türkiye ve İsrail arasında daha neler olabilir, süreç nasıl ilerler bunu da göreceğiz. Şimdilik bu sahte barışı bekliyorum. Bu barış gerçekleştikten sonra da arkadaşlar artık Temmuz'un sonuna doğru mu yoksa Ağustos'un başında mı ciddi bir savaş patlak verecek. Bakın ciddi bir savaş patlak verecek. Ve bu 3. Dünya Savaşı'nın başlangıç tarihi olacak arkadaşlar. Ve bu süreçte tam 4-5 yıl sürecek. Tüm dünya karışmış olacak. Görmüşsünüzdür. <clears throat> İran'ın vurulmasıyla Çin, işte Kuzey Kore vesaire Rusya tepki gösteriyor işte arkadaşlar. Onlar da bu savaşın ateşleneceği yerler olacak. İşte büyükler de devreye girecek, büyük devletler. Böylelikle tüm dünya karışacak arkadaşlar. Artık kim kime ne savaş açacaksa işte Pakistan, Hindistan'a vesaire herkes birbirine gireceği bir süreç. Çünkü göksel enerjiler de bunu destekliyor. Göksel enerjilerde arkadaşlar savaşın, yani gelişecek olan savaşların artık enerjisel olarak da desteği var. Bu da şu demek, bu savaşlar artık kaçınılmaz demek. Soğuk savaş dönemi bitti. Sıcak savaş dönemi başlıyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.